Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz?
Ne?
Arkadaşlar bugün sizlere öğretici bir video çekeceğiz. Nasıl hızlı yol yapılır? Arkadaşlar Yiğit de yapmayı bilmiyor hızlı yol. Hem onu öğreteceğim hem size öğreteceğim. Şimdi arkadaşlar böyle eğitici videoların daha çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Yiğit sana garip garip sesler çıkıyor.
Evet.
Ben onu bir kısayım az. Heh. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok gelecek böyle videolar. <clears throat> Şimdi arkadaşlar göstereyim size.
Evet.
Yiğit sen de izle. Arkadaşlar ilk önce şöyle bir yukarı çıkın. Böyle çıkın ya. Ondan sonra şuraya getirin mouse'unuzu. Ondan sonra shift, ama shift'e basmayacağız. Sonra S'ye basarak ve zıplama tuşuna basarak geri geri gide gide yol yapacağız. Bakın şöyle. Böyle böyle gideceksiniz. Bakın ben size göstereyim hemen yine. <clears throat>
Şöyle. Mesela böyle çıktı.
Bakın böyle bak. Bakın böyle. Heh, böyle.
Şuraya şöyle.
Böyle işte.
Şöyle. Şuraya getiriyoruz.
Böyle böyle kendinizi geliştirin arkadaşlar. Çok güzel yaparsınız bakın. Ben o kadar iyi yapamıyorum ama siz yaparsınız. Bakın böyle böyle böyle.
Evet. Bak şöyle.
Bak gideyim mi?
Şöyle çıktım. Değil mi?
He?
Bak.
Hadi. Of yapıyorsun ha.
Ama çok arkaya gidiyorum ben.
Böyle böyle yapacaksınız arkadaşlar bakın. Ben videodan önce de yaptım biraz.
Şöyle bak.
Bak.
Şöyle. <laughs> Neden önce de dediniz.
Aha yaptım.
Şöyle.
Harbi çok fena yaptım.
Ben yapamıyorum.
Arkadaşlar seslerde bazen böyle sesler geliyor. Böyle püf püf şeyler geliyor. O sesleri yakın zamanda düzelteceğiz. Mikrofondan dolayı, mikrofon benim biraz dandik. Mikrofondan dolayı o mikrofon sorununu düzelteceğim arkadaşlar. En kısa zamanda sorun gidecek.
Mikrofonda bir sıkıntı yok.
Yok mikrofonda var.
Şeyde.
Böyle böyle sesler geliyor. Mikrofondan püf, bir şeyler geliyor. Püf, püf, patlama falan. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bak böyle yapıyorsunuz. Hop böyle böyle bak bak bakın böyle. Heh, bak yaptım ben biraz. Şu kadar gidebildim. Yiğit sen de yapıyorsun değil mi?
Ne oldu?
Arkadaşlar bu Bedwars'ta, Skywars'ta falan işe yarar. Çünkü hızlı gitmenize işe yarıyor.
Aa, bazıları düşebiliyorsunuz ama.
Ama siz profesyonel olursunuz yani bunda. Bakın bu aha böyle. Arada sırada ben duruyorum çünkü hani bazen kaybediyorum mouse kontrolünü, düşüyorum. Bakın şimdi. Şuradan.
Mouse'unuz iyiyse iyi yaparsınız.
Yok mouse'la ilgili bir sıkıntı yok. Yani sadece sağ tuşuna jitter yapıyorsunuz biraz.
Evet.
Mouse'a sakın basılı tutmayın arkadaşlar. Basılı tutarsanız böyle oluyor bakın. Bakın yapmıyor bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Basılı tutunca olmuyor. Böyle jitter yapacaksınız.
Az da şöyle gidelim.
Tavuğun blokların üstünde ne işi var?
Olabilir de bir dakika. Şimdi şöyle bak yapıyorum.
Tavuğa da mı öğrettin ya? Tavuğa da mı öğrettin?
Tavuk da öğrenmiş.
<laughs> Senden görmüş.
Aha yaptım bak, bayağı yaptım. Yiğit yapıyor musun sen?
Ben yapmıyorum. Bana baksana abi.
Mesela yukarıda arkadaşlar, mesela diyelim yukarıda adam mı var? Mesela diyelim Yiğit yukarıda ya, hemen böyle yapın. Bak böyle böyle çıkabilirsiniz yukarı mesela.
<laughs> Abi baksana. En yukarı çık.
O bayağı yaptım. Bir dakika, bayağı yaptım.
En yukarı çık abi.
Bloğum bitecek. Hemen blok. Oh düşsem burada ölürüm ha. Ah düşmedim. Ama bak bayağı gittim. Aha öldüm. Neyse arkadaşlar, umarım öğrenmişsinizdir. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir.
Evet arkadaşlar.
Böyle videolara daha çok gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. İyi sen de bay bay demek istiyor mu?
Bay bay.
Tamam. Bay.